Aşk köpekleri, şark bülbülleri, şam şeytanları farz edin öldüm. Mahşeri gördüm, şarapneli söktüm ve şartnameli şad ile geri döndüm. Atlettim her şeyi. Bu bir pis plan, edemem itiraz. Biz bilhassa rapçileriz istifade. Sistemin açıkları bir silah, nispeten rap gizli bir inziva. Öyle bir çırpıda toparlanmaz hayatım. Rüzgarda sigara kepiyorlardı gıyabım. Delinin işine. Kimi var, kimi yok. Kimi sadece laf, kimi kov. Tek esaret. Rick, play, pause. Kısaca Rick, play, pause. Hayatım bizim gibilerin olayı kısaca Rick, play, pause.
Ne kadar ırgalara ne kıskananlar. Başımda felaket ıktan arman. Sarın kafam yıkılsın, yakın duman yayılsın. Alın içimdeki vicdanı, yakın içimdeki insanı. Bir canım var, o da simsiyah.
Evhamımı gizliyor hip hop. Şeytan bile istiyor imza. Gerdanıma zincir o vicdan. Fare labirenti bilir avucunun içi gibi biriminin piçi kimin içeriği başucumdaki melekler. Bana tutuk alayı alır babayı. Baban ufuk adamı, darılma sakın. Online zone mi çaktırma sakın. Dosya farklı fakat lokasyon emniyet saraya. Zincirlerimi kesip yıktım.